Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Süper Lig'de son haftaya averajla Galatasaray'ın önünde lider giren Beşiktaş Göztepe maçına şampiyonluk için çıkıyor. İki takım arasında oynanan sezonun ilk maçını Beşiktaş iki bir kazanmıştı. Süper Lig'de sezonun kapanış mücadelesinde Göztepe'ye konuk olacak siyah beyazlar dönem boyunca başarıyla götürdüğü liderliği sarı kırmızılar karşısında alacağı sonuçla şampiyonlukla taçlandırmak istiyor. Beşiktaş'ta Göztepe maçı öncesinde omzundan sakatlanan Ljajic'in yerine orta alanda Dorukhan'ın görev yapması bekleniyor. Cezası tamamlanan Atiba da Necip Uysal'dan koltuğu devralacak. Ayrıca siyah beyazlarda Oğuzhan ile Gökhan Töre'den iyi haber geldi. Oğuzhan dünkü antrenmanda en hırslı isimlerden bir tanesi oldu. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu bu doğrultuda Göztepe karşısında sahne almayı istiyor. Maç eksiği bulunan tecrübeli orta saha oyuncusu için son kararı Sergen Yalçın verecek. Sakatlığı bulunan Gökhan Töre ise takımla çalıştı ve durumunun iyi olduğu öğrenildi. Gökhan Töre şans verilmesi halinde siyah beyazlı formayı Göztepe karşısında giyecek. İki takım arasında İzmir'de oynanan son iki maçta Göztepe rakibine üstünlük kurdu. Geçen sezon rakibini iki bir mağlup eden Göztepe iki bin on sekiz iki bin on dokuzda evinde oynanan maçı iki sıfır kazanmıştı. Göztepe ile Beşiktaş yapacakları maçla birlikte İzmir'deki yirmi yedinci maçına çıkacak. Geride kalan müsabakalarda Beşiktaş'ın galibiyetlerde ona yedi üstünlüğü bulunuyor. İzmir'de dokuz maç beraberlikle sonuçlandı. İki takım arasında geride kalan maçlarda en farklı skora Beşiktaş imza attı. iki bin bir iki bin iki sezonunda İzmir'de yapılan maçtan Beşiktaş altı sıfır galip ayrıldı. Süper Lig'de avarajla lider durumda olan siyah beyazlar Göztepe maçından puan alması ve Galatasaray'ın da Yeni Malatyaspor'a puan kaybetmesi halinde şampiyonluğunu ilan edecek. Beşiktaş'ın Göztepe'yi tek farkla yenmesi, Galatasaray'ın ise Yeni Malatyaspor'u dörtten az farkla mağlup etmesi durumunda da şampiyonluk sevincini genel avarajla rakibine üstün olan siyah beyazlar yaşayacak. Beşiktaş ile Galatasaray'ın yenilmesi ve Fenerbahçe'nin de puan kaybetmesi halinde yine gülen taraf siyah beyazlar olacak. Evet arkadaşlar, Beşiktaş şampiyonluk için Göztepe deplasmanına gidiyor ve ligin son haftası Beşiktaş'ın yenmekten başka bir çaresi yok. Siyah beyazlara başarılar diliyoruz. Maç gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.